Bergama, Türkiye'nin batısında, İzmir ilinin Bergama ilçesinde bulunan bir şehirdir. Antik kent bir tepe üzerine inşa edilmiş ve yönetimi altında tüm Yunanistan'ın en önemli kültür merkezlerinden biri haline gelen Attalid Hanedanı'nın başkenti olarak hizmet vermiştir. Bugün Bergama'daki harabeleri ziyaret edebilirsiniz. Büyük bir tiyatro ve stadyuma bakan bir akropol dahil olmak üzere bazı oldukça inanılmaz antik kalıntılara ev sahipliği yapmaktadırlar. Bergama, Türkiye'nin batısında İzmir ilinin Bergama ilindedir. Ege Denizi'ne dökülen Küçük Menderes, Bakırçay olarak da bilinir, nehrinin doğu kıyısında yer alır. Bilmeyenler için İzmir, yaklaşık üç milyonluk bir şehir ve İstanbul ve Ankara'dan sonra Türkiye'nin üçüncü büyük metropol alanı. Türkiye'nin batı kıyısındaki konumu, onu ülkenin en popüler turistik yerlerinden biri yapmaktadır. Pek çok gezgin buraya Efes, Pamukkale veya Çeşme gibi yakın şehirleri ziyaret etmek için geliyor ama aynı zamanda İzmir'e gelmeyi de seviyorlar ve bunun iyi bir nedeni var. Bergama, Türkiye'nin batısında, İzmir'den arabayla yaklaşık üç saat uzaklıktadır. İki şehir arasında düzenli olarak çalışan otobüsler ve trenler var. İstanbul'a uçuyorsanız ve otobüsle İzmir'e gidiyorsanız, oraya varmanız biraz daha uzun sürecektir, toplamda yaklaşık yedi sekiz saat. Pergamon'a uçuyorsanız, şehre ulaşmanın en kolay yolu taksi kullanmaktır. Havaalanı, şehir merkezine arabayla sadece on beş dakika uzaklıktadır ve bagaj dahil yaklaşık yirmi avroya mal olur. Yaya olarak veya otobüsle gitmek istiyorsanız terminalden çıkıp sağa dönün ve McDonald's ile Burger King kavşağından karşıya geçin. İzmir Adnan Menderes Havalimanı'na yaklaşık üç blok ötede giden servis otobüslerinin işaretlerini göreceksiniz. Burada sizi şehre götürmek için bir dolmuşa, ortak bir minibüs, binebilirsiniz. Bergama ne zaman inşa edildi? Pergamon, M iki yüz seksen bir'de I. Attalus Soter tarafından kurulmuştur. Bu Yunan şehir devleti, M yüz otuz üçte Roma Cumhuriyeti tarafından fethedilene kadar günümüz Türkiye'sinin ve Suriye'nin çoğunu kontrol eden Helenistik çağ boyunca büyük bir güçtü. M iki yüzden M S yüz'e kadar olan zirve döneminde dünyanın en güçlü şehirlerinden biri olan Bergama, önemli bir ticaret ve kültür merkezi olarak hizmet vermiştir. Aslında Şamlı Apollodorus, mimari, Apelles, resim, Eumenes iki, heykel ve Promachos, resim, dahil olmak üzere birçok ünlü sanatçı bu dönemde burada yaşıyordu. Pergamon'daki Akropolis zaman içinde bir takım farklı işlevler için kullanılmıştır. İlk olarak M ikinci yüzyıldan M S birinci yüzyıla kadar kale olarak kullanılmış ve daha sonra kutsal bir alan haline gelmiştir. M S ikinci yüzyılda I. Attalos, ailesinin birçok tapınağından birini Akropol'ün üzerine inşa etti. Bu Athena Polias'ı, şehirleri koruyan Athena, onurlandırmak içindi.
Kütüphane ve müze de bu dönemde eklenmiştir. M yüz otuz üçte başlayan Roma yönetimi sırasında Bergama, Küçük Asya'nın bir parçası oldu ve dini uygulamalar üzerinde yerel özerkliği korurken vali olarak görev yapan prokonsüller aracılığıyla Roma tarafından yönetildi. Bu süre zarfında Pion Dağı'nın, o zamandan beri yıkılmış olan, eteğine bir oturuşta yirmi bin kişiyi ağırlayabilecek bir amfiteyatro inşa edildi. Hem Bizans hem de Osmanlı yönetimi sırasında, ikincisi bin dört yüz iki bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında sürdü, kale olarak kullanılmasına ek olarak. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra, Pion Dağı'nın tepesine ek yapılar ekleme planları vardı. Ancak bunlar, fon yetersizliği nedeniyle hiçbir zaman meyvesini vermedi. Bu nedenle bugün ziyaretçiler, M altı yüzden öncesine kadar uzanan eski uygarlıklara ait sütunlar gibi daha önceki dönemlerin kalıntılarını hala görebilirler. Trajan Tapınağı, Roma İmparatoru Trajan onuruna inşa edilmiştir. Miletli Yunanlılar olan Mimar Apollodorus ve mimar ekibi tarafından M S yüz dokuz yılında inşa edilmiştir. Tapınak, büyük bir merdiveni ve her iki yanında dört sütuna çıkan sütunlu bir cephesi olan iki katlı bir yapıdır. Anadolu'daki Roma mimarisinin en iyi örneklerinden biri olarak kabul edilir. Ancak aynı zamanda o dönemde Yunanistan ve Roma'da bulunan diğer tapınaklarla da benzerlikler taşır, çünkü hepsinin düzeni ve tasarımı benzerdir. Bu da huşu, saygı veya hayranlık uyandırmayı amaçlar. Hem ziyaretçiler hem de ibadet edenler arasında. Bergama'daki Zeus Sunağı, M ikinci yüzyılda inşa edilmiştir. Pentelik mermerden yapılmış yirmi dört yivli sütunla çevrili ve tepesinde Korint başlıkları bulunan elli fit yüksekliğinde bir platformdan oluşur. Sunağın kendisi altı basamak yüksekliğinde ve on iki metre uzunluğundaydı ve ana kata sekiz basamak iniyordu. Daha sonra mavi, kırmızı ve sarıya boyanmış mermer levhalarla kaplanan taş blok katmanlarıyla kaplı ahşap bir çekirdek ile inşa edilmiştir. Sunak, bin sekiz yüz yetmiş sekizde Alman arkeolog Karl Humann ve ekibi tarafından Bergama'daki saha çalışmalarının ikinci sezonunda kazıldı. Site, işçiler inşaat malzemeleri için kazarken keşfedilmişti. Bugünün parasıyla bu devasa yapıyı inşa etmek iki milyon sterline mal olurdu. Ama neyse ki zaman onun güzelliğinin çoğunu aşındırdı. Bu yüzden onu ziyaret etmek için çok fazla para harcamaktan endişe etmenize gerek yok. Günümüzde sadece küçük bir parça kaldı. Kaidesinin kalıntıları, Dünyanın En Büyük Anıtları adlı bir açık hava sergisinin parçasını oluşturdukları Berlin'deki Pergamon Müzesi'nin hemen dışında görülebiliyor. Antik kent, günümüzün Bergama, Türkiye'nin batısındaki İzmir ilinde yer almaktadır. Pergamon Antik Kenti, Türkiye'nin batısındaki İzmir ilinin bugünkü Bergama ilçesinde yer almaktadır. Bergama ilçesi, antik kentin yaklaşık otuz kilometre doğusunda yer almaktadır.
Bu şehir, kendi dönemi boyunca ana öğrenme ve kültür merkezi olduğu için, binlerce yıldır korunan birçok tarihi simge yapıya sahiptir. Bergama Roma Tiyatrosu nerede bulunur ve oraya nasıl gidilir? Bergama Tiyatrosu, antik kentin merkezinde, tiyatro mevkinin yanında ve ana girişin yakınında yer almaktadır. Bu noktalardan yürüyerek ya da taksiye binerek ulaşabilirsiniz. Tiyatro, Pergamon'un Küçük Asya ve Yunanistan'ın en önemli şehirlerinden biri olduğu M. Ö. ikinci yüzyılda inşa edilmiştir. M S elli altı elli yedide Efes'i, şimdiki Selçuk, vuran bir deprem sırasında meydana gelen depremle hasar görene kadar oyunlar, müzik gösterileri ve diğer etkinlikler için kullanılmış, daha sonra onarıldı. Ancak M S yüz yetmiş sekizdeki bir depremin neden olduğu daha fazla hasar nedeniyle kapatıldı. Antik Yunan kenti Pergamon, Türkiye'de İzmir'in Simirna, Bergama ilçesinde bulunur. Pergamon, Türkiye'nin batısındaki İzmir ili, günümüz Bergama'sında antik bir Yunan şehriydi. Bergama, Caicus Nehri Vadisi'ne bakan bir tepenin üzerinde yer alır ve hem kara hem de deniz ticaret yollarını kontrol edebildiği Anadolu'nun doğu kıyısına hakim stratejik bir konuma sahiptir. Bergama, Türkiye'de İzmir'in Simirna, Bergama ilçesinde yer almaktadır. Bakırçay ve Kaikos nehirlerinden güneye, Ege Denizi'ne uzanan bir kara parçası üzerinde yer alır. Pergamon, Bakırçay ve Kaikos nehirlerinden güneye, Ege Denizi'ne uzanan bir kara noktasında bulunuyordu. Şehir, nehir vadisine bakan bir tepenin üzerine kurulmuştu ve çevresinde her yöne uzanan verimli, işlenmesi kolay tarlalar vardı. Büyük İskender, M üç yüz otuz dörtte Pergamon'a uğradığında, Akropol'ün altında güzelce düzenlenmiş yaklaşık otuz bin kişilik bir şehir buldu. İskender'in halefi Seleucus Nikator, M iki yüz seksen birde Bergama'yı ele geçirdi ve Akropolis'in üzerine kendi sarayını inşa etti. Oğlu Antiochus Soter, Propylaea'ya geçit, büyük bir sütun dizisi ekledi ve Fidias'tan dev bir Zeus heykeli sipariş etti. Bu efsanevi sanatçı tarafından şimdiye kadar yapılmış en ünlü heykel. Pergamon, ünlü bir tıp fakültesi, ilk halk kütüphanelerinden biri ve felsefi tartışmalar için tasarlanmış eski bir tiyatro spor salonu kompleksiyle bir öğrenme merkeziydi. Pergamon, ünlü bir tıp fakültesi, ilk halk kütüphanelerinden biri ve felsefi tartışmalar için tasarlanmış eski bir tiyatro spor salonu kompleksiyle bir öğrenme merkeziydi. Kütüphane, en parlak döneminde iki yüz sıfır sıfır sıfırdan fazla parşömen içeriyordu ve Antik Yunanistan'ın en önemli kütüphanelerinden biri olarak kabul ediliyor. Pergamon'daki antik tiyatro, gladyatör dövüşlerinden siyasi konuşmalara kadar her türlü etkinliğe ev sahipliği yapabilen gelişmiş akustiğiyle dikkat çekiyordu. Ayrıca herhangi bir zamanda on beş bin kişiye kadar oturabilirdi. Tarihin o noktasında daha önce Yunanistan veya Roma'da başka hiçbir stadyum tarafından elde edilmemiş bir başarı. Ünlü Pergamon Kütüphanesi iki yüz bin parşömene sahipti ve antik dünyanın en büyük kütüphanelerinden biri olarak kabul ediliyor.
Bergama Kütüphanesi, İskenderiye'den sonra antik dünyanın en büyük ikinci kütüphanesiydi. Eumenes iki tarafından M iki yüz on ile yüz doksan yılları arasında inşa edilmiş ve dikdörtgen bir avluyu çevreleyen yüz otuz üç sütunlu bir revak içermektedir. Kütüphane iki yüz bin parşömene sahipti ve antik dünyanın en büyük kütüphanelerinden biri olarak kabul ediliyor. Kütüphane M S iki yüz altmış iki yılına kadar varlığını sürdürürken Gotların şehri kuşatması sırasında çıkan yangında yok olmuştur. Eserlerinin birçoğu sonsuza dek kayboldu. Ancak Aristoteles, Platon ve Homer'inkiler de dahil olmak üzere bazıları kurtarıldı ve Heropilus'unkiler de dahil olmak üzere diğerleri, genellikle Herodotus olarak anılır sadece ikisinden biri olduğuna inanılan erken dönem Yunan anatomisti insanlar, o hayattayken, diğeri Rufus, insanları incelemek için izin verdi. Mark Antony, İskenderiye ve Atina'ya rakip olmak için dramatik bir jestle, M otuz birde Aktium'da Kleopatra'ya karşı kazandığı zaferin ardından kitaplarını Mısır'a göndermeye başladı. M S kırk birde Roma, Antonius'un Pergamon'daki filosundan yüz altmış bin parşömeni savaş ganimeti olarak kabul etmişti. Bergama Kütüphanesi, M ikinci yüzyılda Krallar I. Attalus ve iki. Eumenes tarafından yaptırılmış ve İskenderiye ve Atina'ya rakip olan bir ilim merkezi haline gelmiştir. Mark Antony, İskenderiye ve Atina'ya rakip olmak için dramatik bir jestle, M otuz birde Aktium'da Kleopatra'ya karşı kazandığı zaferin ardından kitaplarını Mısır'a göndermeye başladı. M S kırk birde Roma, Antonius'un Pergamon'daki filosundan yüz altmış bin parşömeni savaş ganimeti olarak kabul etmişti. Kütüphane, M S yüz civarında bir yangında tahrip oldu. Ancak kısa süre sonra Trajan'ın eşi Plotina, bir su kemerinin inşası için de para ödedi, tarafından yeniden inşa edildi. Yapı, bir imparatorluk konutuna, mermer ev dönüştürüldüğü yaklaşık M S dört yüz yılına kadar bireysel kütüphaneleri barındırmaya devam etti. Kalıntılar bugün hala görülebilmektedir. bin dokuz yüz otuz beş bin dokuz yüz otuz altıda Mussolini rejimi altında taş yerine beton bloklar kullanılarak yeniden inşa edildi. Bu önemli şehrin kalıntıları Türkiye'yi ziyaret ettiğinizde görülmeye değerdir. Bu önemli şehrin kalıntıları Türkiye'yi ziyaret ettiğinizde görülmeye değerdir. Pergamon Antik Kenti, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor ve iki farklı kenti görme fırsatı sunuyor. M. Ö. ikinci yüzyıla kadar uzanan ve yaklaşık iki bin yıldır korunan antik kent ve kalıntıları üzerine inşa edilen modern şehir. Bergama, Türkiye'nin güneyindeki Bergama'ya, eski Pergamon, yaklaşık on beş kilometre uzaklıktadır. Dilerseniz bir günde iki siteyi de ziyaret edebilirsiniz. Bergama'nın merkezinden taksi veya otobüsle ulaşım bir saatten az sürüyor. Pergamon'u ziyaret etmek, bir gün geçirmek için harika bir yol olabilir. Pergamon'u ziyaret etmek, bir gün geçirmek için harika bir yol olabilir. Kalıntılar iyi korunmuş ve geniş bir alana yayılmıştır. Bu da antik kenti keşfederken içinde kaybolmanızı kolaylaştırır. Siteye İzmir'den de kolayca erişilebilir. Bu da Türkiye'nin en ünlü antik kalıntılarını görmek istiyor. Ancak Efes veya Pamukkale gibi bir şey için yeterli zamanınız yoksa burayı uygun bir günlük gezi haline getiriyor.
Pergamon'u ziyaret etmek, bir veya iki gün geçirmek için harika bir yol olabilir. Oraya arabayla gidebilir veya İstanbul ve İzmir'den trene binebilirsiniz. Kalıntılar geniş bir alana yayılmıştır. Bu nedenle her şeyi yürüyerek gezmeye çalışmak yerine toplu taşıma araçlarını kullanmanız en iyisidir. Bergama'dan Bergama'ya gündüz saatlerinde her saat başı sefer yapan ve tek yön kişi başı yaklaşık iki T L'ye mal olan otobüsler de var.